Komiserim, şu gemideki adam var ya, Semih Karan. Ya operasyon bitene kadar inmezse, biz girecek miyiz içeri? <laughs> Volkan bunu bir tane zincir tutacak. Emredersin. Evet. <laughs> Paşa'nın iki tanesi. olsun. Saffet ne dedin sen? Gemiye girecek miyiz? Evet komiserim. <laughs> Oğlum sana aksiyon mu lazım? Hı? Ya i̇stersen doğrudan girelim. Halatları da atarız, sırlanırız, sonra vuruluruz, düşeriz. Çok güzel bir gösteri olur. Ne dersin? Oğlum, biz konsan falan değiliz. Yemeğe girmek yok. Komiserim, binçilerin malı çekmesine 20 dakika var diyorlar. Hayır bakalım. Beyler risk yok. Başlamak üzereymiş komiserim. VKC benim arabayı tanır. Ben gelmiyor muyum? Senin. Gel Ergun. Arkadaşlarla konuştum. Limanda olağanüstü bir durum yok. Merak etmeyin. Alo. Semi. Özlemiş misin İstanbul'u? Özlememek mümkün mü Demiray Bey? Hele bir hayırlısıyla ayağımızı karaya basalım. Sizin de yüzünüzü kara çıkartmayalım. Ben doya doya tadını çıkartacağım İstanbul'u. Emredersiniz. Haber vereceğim. Bir durum olursa ben kaçacağım. Ziya hazır mı? Hazır Selim Bey. dosyayı düzgün MKC konser gemiye limanda müdahale edecekmiş. Hareket başlıyor. Organize bir deniz konuşuyor. Konteynerların arasından gemiye doğru araç yaklaşıyor. Müdahale etmek için emir bekliyorum. Tamam. Kim o lan? Ha? Volkan kim o? Komiserim, Barca Komiser. Ne? Telsiz ver, telsiz ver. Oğlum beni duyuyor musun? Ha? Beni duyuyor musun? Her şeyi berbat edeceksin, çık oradan! Semih Bey! Polis! Ateş edin! Hadi hadi! Yaklaştırmayın! Hadi gidiyoruz! Nasıl elim elim Bekir Bey, benim adamlarımdan çıkmaz. Bizden değil ihbar. Semih, Onal yakalanmayacak. Çapayı çek, gemiyi açığa doğru sürükle sahil güvenlik müdahale eder. Açıl, açıl. Uzaklaş. Uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Eğer önünü keserlerse... ...onlarla birlikte gemiyi batır. Emredersiniz efendim. Çek çapayı açığa sürükle. Ama Semih Bey... Çek çapayı! Hemen! uzaklaştırmıştık. Peki kim bu? MKC. Bu yılanın iki başı var. Birinin adı Barca, diğerinin adı MKC. Ayağımıza çok basıyorlar. Bu adamlar bizi bitirecekler. Sakin. Sakin. Hele bugünü atlatalım. Ben bunların ikisinden de sonsuza kadar kurtulacağım, merak etme. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.